Hayırlı pazarlar ve hayırlı sabahlar. Ee, biz biraz uzaktan Bursa'dan geliyoruz. Ee, programı ilk Burhan abi davet edince çok memnun oldum. Ee, hem bir deneyiminizi paylaşırsınız hem de e, mikromobility ile alakalı e, ürünü tanıtımı ve girişimin tanıtımını yaparsınız dedi. Hakikaten benim için de ayrı bir heyecan verici bir e, sunum olacak. Bu buraya ilk gelişim, ikinci gelişim. E, bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi böyle biraz şey oldum ama bir taraftan da böyle geriye doğru filmi sardığımda ben de farklı bir şeyi çağrıştırdı. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken bir abimiz dedi ki ya statik dersinden geçemiyorum dedi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Dedim abi ben seninle girerim sınava, geçeriz sınavı. Geldik burada kimlik değiştirdik falan ondan sonra. Ee, burada sınava girdik. Ee, yani bu enteresan bir anıydı benim için. E, tabii bu girişimciliğin herhalde başlangıcı yani. Aldığım riskleri falan üzerimde düşündüğüm zaman ciddi risk almışım. Sonrasında çok, <laughs> burada tabii hocalarımız var. Ama böyle hem heyecanımı yatıştırayım hem de bir taraftan da <laughs> ya İTÜ'yle Yıldız arasında böyle bir e, enteresan bir etkileşim var o yıllardan da gelen. Tabii burada abilerimiz var. Şimdi az önce arada tanıştık kendileriyle. E, ismim Rasim Serim. bin dokuz yüz yetmiş iki Bursa doğumluyum. Söylediği gibi matematik mühendisiyim. Abimin de hatta arkadaşları var. Hamza Serim'in burada. Serim soyadını görünce onlar demişler herhalde bir akrabalık var. E, Serim Yazılım Teknolojileri Bursa'da, Uludağ Üniversitesi'nde, Ulutek'te ve Bilişim Vadisi'nde ee, özellikle mikromobilite araçlar, e, akıllı şehirlerle ilgili biletleme sistemleri ve parklama sistemleri üreten bir yazılım firması. Ee, şöyle baktığımızda iki bin dokuz yılında kurulduk. Tabii ilk yıllarda böyle çok ne yaptığımızı ve ne yapacağımızı bilmeden e, faaliyete başladık. Arkasından herkesin yaptığı şeyleri yaptık. Fakat bir süre sonra içimizdeki bu inovasyon, yenilik yapma, katma değerli ürün üretme duyguları depreşmeye başlayınca yol çizgisini iki bin on üçten itibaren değiştirmeye başladım. iki bin on üçte e, biletleme sistemleriyle ilgili başladık ve arkası gelmeye başladı. Şöyle baktığımızda ürünlerimiz, üç tane ana ürünümüz var ve kendi ürünlerimizi satıyoruz. Bu gerçekten zor bir şey ama bu arada onu söyleyeyim. Hani ihracatı yapmak özellikle çok daha zor. E, A B F C O şu anda pazarda lider. Daha önce konuşmacılardan Göktürk Bey'in e, projesini diyelim bir yerden aldık, başka bir yere götürdük. Serkan Bey de burada sahte per-, sahne performansını hep bir önceki konuşmacıya atıf yapıyordu. Ben Serkan Bey'i aradım ama göremedim şimdi. Birkaç konuda ben de atıf yapacaktım kendisine. E, A B F C O biletleme konusunda Shuttle'da şu anda Türkiye'de pazar lideri. E, Havaist, Havaş, e, Burulaş ve Bursa Deniz Otobüsleri gibi e, firmaların biz biletlerin, biletleme işini yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki aşağı yukarı yüzde seksen beş yolcuların tamamını bizim sistemler üzerinden taşınıyor. E, Hey Mobility, Mikromobility SaaS platformunda araç paylaşım sistemi. E, bu da yine bizim ürünümüz ve yurt dışına ve Türkiye'deki pazarladığımız ve sattığımız şu anda. Bunlar B iki B ürünler. Parkomobil de aynı şekilde. Parkomobil'de parklama sistemleriyle alakalı şehirlerin parklama sorununu çözen gerçekten inovatif bir uygulama.
E, bunu da şu anda geliştirmeye çalışıyoruz. Üç ürün üzerine odaklandık. Şimdi ben ilk e, konuşmamı burada fotoğraflarla biraz şey yapacağım. Böyle biraz e, renklendirmek, gençlere işte hem biraz da farklı ortamlara götürsün, değişik diyarlardan böyle fotoğraflarla toparlayarak geçmişten gelerek gittim. Tabii hepsinden aldığım bazı dersler var. Bu dersleri paylaşacağım. Ee, ilk yurt dışı deneyimi Bangladeş'e yaşadım iki bin on yedi yılında. Hani neden Bangladeş diye herkes soruyor. Valla bana çok uzak ve çok zor geldi. Dedim ki hem e, yapmam gereken şey bu. Yani ben uzak yerde ve zor yerde başlamalıyım. Tabii sonra yaptığım yanlışları fark ettim. Oradan aşağı yukarı Türkiye'den dokuz on saat mesafede. Bu arada şey gitti. E, dokuz on saat mesafede bir e, uzaklıkta bir bölge e, ve yüz yetmiş milyon nüfusu var. Nüfus çok olunca hani çok meşhur anlatırlar ya bu çorap hikayesini. Afrika'da çorap giymiyorlarmış. Bir çorapçının biri demiş ki ya ne kadar büyük pazar, çok iyi imkanlar var. Ben de o sahiplerle biraz yüz yetmiş milyon insan var. Deniz yolunu çok kullanıyorlar. Bize Bursa Deniz Otobüslerine yazılım yapıyoruz. Bu yazılımı orada pazarlarız, satarız niyetiyle gittik. Fakat tabii en zoru e, yani uzak olması, daha zoru farklı bir kültür. Buradan tabii çok önemli ben dersler çıkardım. Şimdi tabii burada yatırımcı ve girişimcinin ne olduğunu o zaman anladım ben. Yani yatırımcı parası var, yatırıyor, büyüyor parası. Yani karpuz büyütür gibi. Girişimci yani Allah ne verdiyse giriyor. Yani biz oraya Allah ne verdiyse gittik, şirketi kurduk. Sonrasında tabii fail oldu. Başarılı olamadı şirket ama ben tabii bu işten çok ciddi anlamda dersler çıkarttım. Bir defa bir, hazır olmadan gitmemek lazım. İki, kendi pazarında büyümek lazım. Kendi pazarında biraz pazarı bitirmek lazım önce ki sonradan yurt dışına çıkalım. Yani böyle çıkarttım, çok önemli dersler oldu. Ama tabii bu arada insan olarak da çok önemli kazanımlar ve farkındalıklar oluştu bende. Şunu gördüm, mesela hiç yabancı dili, İngilizce biliyorlar tabii büyük bir kısmı. Yabancı bir ülke, hiç gitmediğiniz bir yer. Bir süre sonra insan kendi network'ünü etrafında oluşturabiliyor. Otelde iki gün durduktan sonra telefonlara sarılıp başlıyorsunuz sağa sola aramaya. Ve orada şunu fark ettim, yani insan olarak da biz nereye gitsek aslında belki bu Türklerin de bir e, cesareti mi diyelim artık veyahut da tüccar olmanın getirdiği bir şey. Hemen network'ünüzü oluşturmaya başlıyorsunuz. Sonrasında e, ilk yurt dışı deneyimimizi Riga'da e, iki bin on sekizde fuarda yaptık. Elimizde bir tane ürün var. Başka hiçbir şey yok. A B F, Kobu biletleme yazılımı var ve ürünleşmemiş vaziyette. Tam böyle dili vesairesi de oturmamış durumda. Ama böyle bir an önce yurt dışına bir şey satmak istiyoruz ya. Ben tabii yurt dışına bir an önce çıkayım ve e, bu ürünü yurt dışına satayım diye Riga'ya gittim. Riga biliyorsunuz Letonya ve hemen Baltık Denizi'nin kenarı. Orada da çok ciddi anlamda feribot, o deniz otobüsü ve ulaşım araçları var. Biz de onlara yazılım satacağız. Yani şeyimiz bu, e, hedefimiz bu. Tabii e, planladığımız gibi olmadı. Görüşmeler vesaireler bir süre sonra fark ettik ki yani bu iş e, farklı sahipleri varmış.
Görüşenler tabii ilginç geliyor. Türkiye'den kalkmış oraya gelmiş, orada görüşme yapıyor, ilgileniyorlar sizinle ve sonunda şöyle bir konuşma geçti aramızda. Ya dedi Rasim, yani sen burada bunu satmaya çalışıyorsun ama dijitalleşmeyi beş sene önce tamamladık biz. Yani pazarda şu anda bununla ilgili pazar yok. Ha, o zaman anladım ki ürün, e, pazar ve zaman. Ya bu üçü çok önemli. E, tabii tekrar kendi içimize dönüp inovasyonla ilgili çalışmaya başladık. Ondan sonra da işin hikayesi. Temelinde aslında teknoloji tutkusu ve eşimle birlikte seyahat etme e, şeyi var. Yani merakı diyelim, heyecanı var. Eşim de bu arada bu arada. <laughs> Evet, yani burada Stockholm var ilk şeyde. Tabii farklı ülkelerden fotoğraflar bunlar, gezdiğimiz yerlerden. Tabii insan gezerken öğreniyor, yenilikleri anlıyor, ne yapabileceğini anlıyor. Onların nasıl bir e, yaşantı içinde olduğunu, ne, ne yerler, ne içerler, nasıl yaşarlar. Tabii oradan edinimleriniz oluyor. Yani siz oraya bir şey satabilirsiniz, oradan bir şey alabilirsiniz ve network oluşuyor. Tabii ilk scooter deneyimimizi buradan yavaş yavaş mikromobility'ye ve mikroulaşıma, hani fikir nereden çıktı, ne, nasıl böyle bir şey oldu diye. Çünkü yani fikrin hikayesi bence hakikaten önemli. Yani her girişimde fikir çok önemli. Hani bu fikrin hikayesinde de Türkiye'de bir yerden bulma veyahut da onu kopyalama değil. Yani bizim hikayemizde e, ilk scooter Stockholm'da başladı. Stockholm'daki fuara hem biletleme ile ilgili yeni teknolojileri görmek hem de scooter'la alakalı e, deneyim yaşamak için gittim ve ilk scooter deneyimimizi eşimle beraber orada yaptım ve ilk denediğim andan itibaren wow dedim, ya bu çok güzel bir şey, bunu Türkiye'ye getirmem lazım. Ondan itibaren de o noktadan sonra da çalışmaya başladık ve şu anda B iki C ürünü olarak, yani hep e, kurumsal şirketlere çalışırken son kullanıcılara hizmet veren Hey Scooter markasıyla bu markayı oluşturduk. Bu markayla şu anda Türkiye'de aşağı yukarı beş tane şehirde beş yüze yakın scooter ile hizmet veriyoruz. Ee, tabi bu scooter hani nedir, neden bu kadar önemli? Hani ulaşımda yeni bir çağ, yani bizim sloganımız genelde bu şekilde. Neden yeni bir çağ ulaşımda? Şimdi elektrikli araçlar zaten çok yeni bir konsept. Yani şehirlerde trafik sorunu, parklama vesaire, araç olma, araç sahibi olma maliyeti, yakıt giderleri gibi. Fakat enteresan bir şey var. Daha çok eskilerden ben hatırlıyorum. Yaklaşık bir on on beş sene önce sunumlar yapılırdı böyle. Hocalar üniversitelerden araştırmalar vesaire. Türk artık dünyada ulaşım teknolojilerinde değişim olacak. Şöyle bir şeyi çok iyi hatırlıyorum ki hala daha bununla ilgili rakamlar var. Türkiye'de araç içi seyahat etme oranı diye bir şey var mesela. Bir aracın içerisinde kaç kişi seyahat ediyor? Ortalama bir buçuk kişidir. Yani bir araç e, bir buçuk ton, şu anda elektrikler iki buçuk ton bu arada. Bir buçuk ton bir araçta sadece bir kişi seyahat ediyor genel itibariyle. Dolayısıyla verimsiz çalışan bir araç, etrafı kirletiyor. Tabii scooter dediğimiz şey aslında bir aşağı yukarı en fazla otuz kilo, on kilo ile otuz kilo arasında değişiyor. Yine aynı işi görüyor. Yani çoğunluğu zaten yolculukların yüzde seksen üçü altmış kilometrenin içerisinde, yani günlük baktığımızda alışkanlıklarımızda kısa süre, kısa mesafelerde kullanıyoruz. Dolayısıyla elek-, e, mikromobility dediğimiz e, mikro ulaşım araçları, elektrikli bisikletler, elektrikli skuterlar, motosikletler ve diğerleri, bunlar bizim kısa mesafede çözümümüzü sağlıyor. Çö-, çözüm üretiyor bize. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün tabi burada şöyle bir şey var. Hani girişimcilikte veyahut da yeni bir üründe e, ürünün sosyal tarafı olmadan olmaz. Yani sadece pazar, e, yani para kazanmak için yapılmaz. Burada enteresan bir şey var. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün e, verileri mesela önemli bir şey. Neden? Şehirlerdeki kanser vakaları, hastalıklar ve bu hava kirliliğinden kaynaklı olan hastalıklar ve ölümlerle ilgili ciddi raporları ve uyarıları var. Bu önemli bir temel teşkil ediyor bu dönüşümde. İkincisi, e, bu European Green Deal denen, denen bir anlaşma var. Bu artık bizim ülkemizde de hani biliniyor. Dünyada G yedi zirvesinde alınan kararlarla dünya ısısının iki derece aşağı düşürülmesi hedefi aslında buna liderlik ediyor. European Green Deal de bununla alakalı bize belli step by step, adım adım şeyler sunuyor. İşte iki bin otuz beşe kadar, iki bin otuza kadar yüzde elli beş azaltılacak. iki bin otuz beşten itibaren hiç e, fosil yakıtlı araç satılmayacak gibi. Bu tabii şehirlerdeki temel bir dönüşümü temsil ediyor. Bu hem insanın üzerinde etkisi olan hem de şehirlerdeki yaşamımızı ve kültürümüze etkisi olan bir konu. Dolayısıyla bu bizim temel motivasyonlarımızdan bir tanesi. Yani biz şehirleri daha güzel, daha yaşanabilir, daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz. Mikromobilite tabii burada çözüm olarak bize bu çözümde hem hızlı, ucuz, kolay ve çevreci bir çözüm olarak sunuyor. Yani Türkiye'de şöyle rakamlar görürsünüz. Ee, yani genelde bu last mile solution dediğimiz e, son kilometre çözümü e, kısa mesafe çözümlerinde insanların otobüs duraklarına gidene kadar ve toplu taşıma duraklarına gidene kadar ve sonrasında nihai hedeflerine ulaşmak için süreyle toplu taşımada geçen süre aşağı yukarı aynı. Buna da iyi bir çözüm aynı zamanda. İstanbul'da zaten çokça bilinen bir konu. Peki neden mikromobilite çözümü? Yani bu scooter ne yaptı da yani böyle bir anda popüler oldu? Yeni bir e, icat mı bu? Yeni bir e, buluş mu? Aslında değil. Yani burada temel şey e, hub motor dediğimiz bu manyetik e, şeyli motor, bakır sargılı motor çok eskiden yüz yıllık bir teknoloji. Yani orada bir yenilik yok. E, içerisindeki I O T e, yenilik yok. Ama bunların hepsinin bir arada çalışması e, scooter işini popüler hale getirdi. Yani hepimizin cebinde cep telefonu var ki mobil uygulama kullanım oranları aslında buna çok temel şeyi teşkil ediyor. Yani cep telefonunda geçirilen zaman aslında bir miktar buradaki aracın da kullanılması için bir sebep teşkil ediyor. Çünkü herkeste mobil aplikasyon var. Ee, ödeme sistemleri her yerde yaygınlaştı. Dolayısıyla kredi kartı herkeste var. Kredi kartıyla ödeme yapabiliyor. Bunların hepsinin bir kompozisyon diyebiliriz scooter için, elektrikli scooter işletmeciliği için. Tamamının bir arada çalıştığı e, bir uygulama. Şimdi İlk scooter deneyimi, e, bu hikayenin enteresan kısmı olduğu için biraz daha aslında şey yapıyorum. Şimdi biz Stockholm'dan geldik, scooter araştırıyoruz. Türkiye'de scooter yok. Satan da yok. Yani bulamıyoruz scooter. Öyle bir enteresan bir şey. Yurt dışına mail atıyorum. Yurt dışından da öyle çok cevap veren de yok. E, Amerika'ya, Segway'e o zaman bilinen bir firma, hala daha çok güçlü firmalarından bir tanesi, sektörün lideri. Pek cevap da vermiyorlar. Yani arıyorsunuz, telefonlara çıkmıyorlar. E, tabii ben nihayetinde ilk scooter'ımı Almanya'da e, eBay'dan satın aldım. Sonra onu Türkiye'ye getiremedim. Çünkü uçağa gel binmiyor scooter. Arkasından onu e, Gümülcine'ye gönderdim. Eşim Gümülcineli, Batı Trakyalı. E, sonrasında oradan otobüsle, e, şoförle konuşarak Türkiye'ye getirdim scooter ve ilk deneyimize o scooter üzerinde denemelere başladık. Bu onlardan bir tanesi. İlk scooter fotoğrafı, öyle diyelim. E, tabii en büyük problem scooter'ı değil sadece, bunun I O T'si. I O T üretecek firma da bulmak lazım veyahut da kendin üretmen lazım bunu. Tabii onda da zorluk yaşamaya başlayınca, bu arada bu almıyor. Evet. Ee, sonrasında tabii e, Romanya'da bir firma buldum. Yani Romanya'daki firmayla konuştuk. Scooter'ın mevcutunda aslında bu iş için çok uygun olmadığını, kişisel bir scooter olduğunu görüp caddelerde de kullanınca mesafe vesaire performans, bununla işletemeyiz dedik. Sonrasında Romanya'da bir firma bulduk. Telefonlar, mailleşmeler, görüşüyoruz. Mihai diye bir satış temsilcisi var. Dedi ki ya Rasim, biz dedi her yaz Didim'e geliyoruz. Dedi atla gel buraya. Yani Allah Allah. Ben de girdim Google'dan baktım. Yani on saat, on bir saatlik yol, dokuz yüz elli kilometre olması lazım. Craiova diye bir şehirde yaşıyorlar. Günlerden de perşembe falan eşim aradım, dedim ki eşyaları hazırla, salı günü Romanya'ya gidiyoruz gezmeye. Ondan sonra atladık arabamızla, çıktık on, Romanya'ya gittik. Amacım scooter'la ilgili ilk scooter'ı orada almak, görmek önce, uygun olup olmadığına karar verdikten sonra satın alıp Türkiye'ye getirip yazılım geliştirmek üzerinde. Romanya'ya gittik ve oradan ilk scooter'ımızı aldık. Tabii orada şey, şey Romanya'yı gezdik, arada Bulgaristan vesaire farklı ülkeleri de görme şansımız oldu. Hem eğlenceli oldu hem bir taraftan da amacım, nihai hedefim var, scooter getirmek. Ve ilk scooter ithalatını da aynı şekilde Romanya'dan yaptık. Yani ithalat bilmeyiz. Nasıl getireceğimizi bilmiyoruz. İlk e, gümrük müşavirini aradığımda, tabii gümrük müşaviri yapıyormuş bu işleri. Gümrük müşavirini aradım. Dedi ki abi getirecek başka bir şey bulamadın mı? Niye? Abi bunda her şey var dedi. T S E var, B T K var, özel izin var, özel tüketim var. Tüm gümrükle ilgili olabilecek kompleks her şey var. Yani basit bir şey olsaydı oradan başlasaydık dedim. Yani getireceğimiz ürün bu. Ve üç ay kadar sürdü ürünü getirmek. Çok zorlandık çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Hatta en büyük zorluklardan bir tanesi de şu oldu. Gümrük müşavirlerinin ben İngilizce bildiğini düşünüyordum. Adama diyorum ki belgeleri hazırla, gönder.
Yani şey yapmıyor. Yani bana söylüyor sürekli. Ya ben anlamıyorum bak uğraşmak da istemiyorum. Abi ben İngilizce bilmiyorum dedi. Abi sen o zaman ne yapıyorsun yani gümrük müşaviri ne iş yap? Biz sadece Türkiye'ye gelen malı içeri alırız. Şimdi tabii oradan başladık biz gümrük mevzuatını öğrenmeye. İthalat nasıl yapılır? O belgeler nasıl hazırlanır? Yani bu konuda öğrenmeye başladık. Sadece iş scooter'ın yazılımını yapmaktan çıktı. İthalatı ve ürünle ilgili tüm konsepte girdi. Tabii ilk ithalatı yaptık. Kişisel scooter olarak getirdim bu arada bunları. Ve onları sattıktan sonra dedim ki ya bu benim işim değil. Çünkü alıyoruz, satıyoruz. Bunu herkes yapabilir. Benim katma değerli bir şey yapmam lazım üzerine. Arkasından tabii e, ürünle alakalı ilk, ilk müşterimiz bu arada. Esenler'de, otopa-, şey, Esenler Parkı'nın içerisinde ve ilk şarj istasyonu, o marka skuturu ve ilk şarj istasyonu da ben ithal ettim. E, Türkiye ilk gümrüklerden girdi. Nereden biliyorum? Gümrük memurları da hangi koddan ve nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Hep beraber çalışıyoruz yani onlarla. Mevzuatta çünkü yeri yok. Tabii getirdik. İlk müşterimiz oldu bizim. Esenler Parkı'nın içerisinde hem şarj istasyonu hem skuter anlamında ilk yazılımımızı geliştirdikten sonra ilk fuarımıza katıldık Ankara'da. Fuar mobil, e, akıllı şehirle alakalı bir fuar, tam Covid öncesiydi. O fuar bizim için çok iyi oldu. Yani fuardan sonra tabii bir tane skuterimiz var. Bakın şu önde gördüğünüz skuter tek skuter. Bir tane yazılım var. Ekranda da yazılım. Biz tek skuterla ve tek e, yazılımla, daha tam olarak da bitmiş bir yazılım değil, fuarda bunları gösteriyoruz. Orada tabii sektörü önden izleyenler ve buraya yatırım yapmak isteyenler bize dökülmeye başladı. Sonrasında orada anlaşmalara başladık hemen arkasından. Bu da Çin'den getirdiğimiz ilk skuter. Şimdi o skuter hafif. Tabii biz çok baktık ki bu skuterla yapılmaz bu iş. Caddelerde e, çok verimli olmayacak, e, çok sağlam değil. Müşteri tarafında yeterince o şeyi de sağlamayacak. Hem bir de Bursa koşullarına uygun olsun diye skuterları araştırmaya başladık ve Çin'de ben asıl üreticileri buldum sonra. E, Çin'deki üreticilerle, fabrikalarla bağlantıya geçtik. Görüşüyoruz, ediyoruz. Acaba bize satarlar mı, satmazlar mı? Normalde biliyorsunuz Çin'den her şey bir konteynerla geliyor. Bir tane konteyner alıyorsunuz veyahut da konteynerla da hani en kötü ihtimalle yarım. Gerçi skuterda da mümkün değil ama bir konteyner mal getireceğiz. Ama benim nihayetinde istediğim bir konteyneri satın alacak param yok. on iki tane skuter alacağım ve bu proje olarak da hem KOSGEB'le proje yapıyoruz. Oradan da finanse edeceğim işi. Adamlar bir şekilde ikna oldular. Yani önce on iki tane alacağım, sonra elli alacağım, sonra beş yüz alacağım, sonra bin alacağım. Hele bakın bir gönderin skuturu, bir görelim hani nasıl falan. Türkiye'de de bu arada ilk defa biz ithal ettik bu skuturu. Şu anda caddelerde İstanbul, Ankara her yer, her yerde var. Skuter tabii görmedik. Yani sadece fotoğraflarını görüyoruz. İlk e, tırın kapakları açıldığında skuterın ön tekerleklerini ve büyüklüğünü görünce dedim ki ya biz ne getirdik? Yani bunu kim kullanacak? Yani bunu bayanlar kullanamaz. Ama tabii şu anda en çok kullanıcımız bayanlar, bu arada onu söyleyeyim. Yani ilk etkide Çok büyük olması bizim gözümüzde şey oldu. Şu anda kullanıcı tarafında daha performanslı, güvenilir, konforlu algısı yaratıyor. Ki zaten öyle. Tabi bu ilk fotoğraflardan daha giydirilmemiş hali skuterun siyah olarak aldık. Sonra ilk testlerimizi yaptık. Ee, yani Bolu'da mesela, burası Bolu Gölü'nün etrafı. Böyle şehir şehir geziyoruz, üniversitelere gidiyoruz, belediyelere gidiyoruz. Yani hangi belediyeye gitsek paramız yok, üniversiteye gidiyoruz paramız yok. Yani kimse bu konuda yatırım yapmak istiyor ama herkesin hoşuna gidiyor. Herkes yapmak istiyor. Hani gel sen yap diyor. Dolayısıyla hani en büyük karşılaştığımız e, sorun fon oldu. Hala daha fonla ilgili çalışıyoruz. Bu hala büyük bir sorun. Ama bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Yani büyümeye de bir taraftan devam ediyoruz. Bu mesela ilk günümüz. Enteresan bir şey. Şimdi ilk gün çok heyecanlı bir gündü. İlk gün skuterları koyacağız. Bursa'da o meşhur marka var, rakip firma. Ee, bizim skuter sayımız çok az. Kimse bizi bilmiyor. Ee, hazırlık yapıyoruz falan. Bir türlü sahaya çıkamıyoruz. Sonra dedim ki ya cumartesi yükleyin, götürün, caddelere koyalım. Yani insanlar sonuçta bunu görecekler. Şu anda marka algısı her ne kadar belli bir marka üzerine toplanmış olsa da çok ciddi bir marka algısı, marka algısı yok. Bizim ürünümüzün büyüklüğünden ve kalitesinden dolayı zaten kullanacaklardır şeklinde ben biraz da cesaretlendirip cumartesi günü skuterları caddelere koyduk, bekliyoruz, merak ediyoruz hani olacak mı diye, kullanacaklar mı insanlar, uygulamayı indirecekler mi? Tabii daha şirkete dönerken telefon etmeye başladılar. Skuterların bir tanesi gitti, öbürü gitti falan. Baktık ki iş çok, iş çok hızlı gidiyor. Yani hiç öyle bir şey yok. Yani senin ürünün sahaya girdiği andan itibaren eğer müşteri bunu kullanabiliyorsa ve orada bulabiliyorsa kullanabilecek. Dolayısıyla bu ilk gün, soldaki de oğlumdur bu arada, üniversitede okuyordu. O da meslek sahibi oldu bizim iş sayesinde. O da çünkü tam Covid dönemine denk geldi. Birinci sınıfta e, baktık yani olacak gibi değil. Oğlumla beraber yapıyoruz. O caddeleri geziyoruz. Scooter sayısı çok az. Sonradan ekip büyümeye başlayınca tabii üniversiteye geri döndü, üniversitede açılınca. E, ilk e, şeylerden bir tanesiyiz. Sertifika alan e, firmalardan bir tanesiyiz, markalardanız. Ulaştırma Bakanlığı'nın biliyorsunuz bir sertifikasyon sistemi var. Ona göre de lisanslı hale geliyorsunuz. Biz ilk lisans alanlardanız. Şu anda da İstanbul'da lisansımız var. Yokuz scooter olarak. Bu arada onu söyleyeyim, çok soruyorlar. Ama Bursa'ya geldiğinizde mutlaka bekleriz, kullanın. Bursa, Antalya, Kütahya bölgesinde varız. Yakında Balıkesir'de de başlayacağız. Uygulamayı biliyorsunuz, internetten indirip iOS'ta ve Android'de platformdan indirip üye oluyorsunuz ve arkasından scooter'ı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu da marka ile ilgili, tabii biz B iki B çalışan bir firmayız. Yani marka nasıl yaratılır, nasıl reklam yapılır? Yani böyle ciddi anlamda hani şeyimiz yok bu konuda, hiçbir know-how'umuz yok, öyle bir eğitimimiz de yok. Ee, ama e, bir şekilde e, danışmanlarla, tedarikçilerle bir marka ortaya çıkarttık. Bu arada Hey Scooter giydirmeli böyle araçlarımız var. E, tüm her şeyiyle, yani sıfırdan yaratmasıyla markanın diyelim. Çünkü Hey mesela ilginç bir şey. Yani Hey için E, diyebilirim ki belki bir ay çalıştık. Yani Hey'i biz nasıl yapalım? Çünkü gidon çok küçük, üzerine üç harfli geçmesin, e, birçok dilde algılanabilsin, her dilde karşılığı olsun falan böyle ararken tabii internet sitesini alabilelim, markanın tescilini yapabilelim. Böyle biraz zaman geçti ama Hey markasında şu anda hemen hemen her dilde, geçen sadece bir Arabistan'da dediler ki abi Hey biraz argo bir kelime, yani Dubai'deki fuarda, yani bilgin olsun. Bir tek orada duydum öyle bir şey. Onun dışında genelde Avrupa ve Batı'da Hey'in de algısı selam anlamında bizde algılandığı gibi. Bu arada tabii biz e, Türkiye'de de ilk e, güneş enerjili şarj istasyonu projesinde yaptık. Burada da KOSGEB'ten de yine aynı şekilde hem ödül hem de e, şey aldık, e, destek aldık. E, bu da bizi başka alanlarda da scooter'la ilgili olmayan alanlara da yönlendirdi veyahut da yeni alanlara da yönlendirdi. Şöyle yol haritasına baktığımızda Hey Scooter'la ilgili olarak iki bin on dokuzda başladığımız serüvene e, ilk diyelim geliştirmelere iki bin yirmide hemen lisanslama öncesi markete, pazara çıktık. iki bin yirmi birde franchise modelimizi e, sunduk. Franchise modeliyle şu anda büyümeye devam ediyoruz. Şehirlerde yatırımcılara veyahut da küçük işletmecilere, parası olup bu işi yapmak isteyenlere skuterları kendileri alıyorlar. Biz lisanslamayı veriyoruz. Onlar bizim adımıza işletme yapıyorlar orada. Uygulama, her şey bize ait oluyor. Sonrasında iki bin yirmi ikiden itibaren tabii de bu iş daha da e, alevlendi. Şu anda e, Delivery Good dediğimiz bu e, otonom araçlarla teslimat projeleri, o projelerin içerisinde yer almaya başladık. Daha önce çok defa Avrupa Birliği projelerine girmeye çalıştık ama hiç böyle giremiyorduk. Tabii bu yeni bir alan olunca ve şehirlerle ilgili, e, çevreyle ilgili olunca farklı projelerden farklı şekilde yer almaya başladık. Ve sonunda da bu senede Hey Mobility Teknoloji A Ş'yi kurup şirketin tamamen şeyini ayırıp e, scooter'la ilgili bölüm. Çünkü biz bir yazılım şirketiyiz. Öbür tarafta operasyon firması var. E, Hey Mobility olarak devam etmeye başladık. İlk e, ihracatımızı da e, yani şükürler olsun yıl bitmeden, çünkü bir senedir Avrupa'da fuarlarda geziyoruz bu konuyla ilgili dışarıya bir şeyler satmak için. E, Cumhurbaşkanımızın e, Hırvatistan, Bosna Hersek İş Konseyi toplantısı vardı burada, B iki B görüşmeler. Orada Zagreb'te görüştüğümüz bir iş adamıyla anlaştık. İlk ihracatımızı da iki bin yirmi ikide yapmış olduk. Bundan sonra da inşallah orada beş sene boyunca o bölgenin tamamına hitap eden bir yazılımla, Hey Mobility ile aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi e, bunu özellikle koydum bir taraftan da. E, yani tabii biz böyle reklam vesaire bilmiyoruz. Hani reklamın da gazetede nasıl yer alır, e, çıkar mıyız, çıkmaz mıyız? İlk Hey Mobility iki bin yirmi yılında e, markayı kurduğumuzda şirket, yani bizim Ulutek Teknokent'in bir anlaşmalı şirketi var. Tabii hani böyle paralar falan da vermeden free olarak onlar anlaşmışlar. Onlardan hizmet alıyoruz. Dedim ki ya biz bunu haber yapalım. Yani Hey Scooter'ı bir haberleştirelim. Yerel medyada bir yerde çıksın. Yani millet en azından bunu duysun. E, geldiler, çekim yaptılar. Ertesi gün her yerde çıktı. Yani Sabah gazetesi, Milliyet, yani bu şey Dünya Gazetesi, televizyonlarda, yani scooter deyince yani bu mekanizmasının nasıl işlediğini anladım. Şimdi Yeni bir şey olduğunda yani haberi havuza atıyorlarmış. Attıkları havuzdan da bunu aslında kim neyi tüketiyorsa ona göre haber oradan e, okunuyor. Yani biz vatandaş olarak ne hangi habere çok tıklıyorsak e, onunla ilgili arz da oradan gelmeye başlıyor. Veyahut da talep oradan oluşmaya başlıyor. E, o günlerde de herkes scooter haberine meraklıymış. Haber olarak tıklanma artınca bütün kanallar kendi şeylerine koymaya başladı. Yani biz milyonlarca para versek belki e, yapamayacağımız etkiyi yani çok basit bir haberle e, hiç tahmin etmediğimiz bir şekilde bir anda yayıldı. İki tane kelime orada önemliydi. Bir scooter, iki yerli yazılım. Yani yerli ve milli yazılım ve e, scooter olunca bu iki kelimenin birleşiminden bir anda haber, haber popüler oldu. Şu anda bile hala daha dikkat edin etrafınızda haberle ilgili olarak scooterla ilgili bir şey olduğunda televizyonlara hemen geliyor. Yani bir kaza oldu. Halbuki çevremizde her zaman kaza oluyor. Herhangi bir vaka olduğu zaman hemen haber olarak geliyor bize. Sebebi tüketiciler bunu tüketiyor. Çünkü şehirlerde yeni görüyorlar, meraklılar. Gençler özellikle çok meraklılar. Penetrasyon olarak en e, penetrasyonda yüksek olan gençler. Dolayısıyla haber tüketiliyor. Çok hızlı bir şekilde bir anda yayıldı. Şimdi gelecekte ne yapacağız? Son slaytta da onu e, paylaşayım ve yavaş yavaş toparlayayım. E, mikromobility alanı tabii çok geniş bir alan ve şehirlerde şu anda yeni gelişen bir alan. Bir otonom projesinde bahsetmiştim. Şu anda yeni yer alıyoruz. Otonom projesinin içerisinde teslimatlarla ilgili ileride mikromobility, elektrikli küçük araçlarla teslimatlar yapılacak. Yani bu kimi oto, otonom haline olacak, kimi de e, skuterlar veyahut da benzer araçlarla yapılacak. E, ve kargo e-bike şu anda ülkemizde yok. Ama gelecekte Avrupa'da şu anda çok yaygın bir şekilde gittiğimizde görüyoruz. Ee, yine aynı şekilde trafiğe kapatıldığı zaman şehir içerisindeki merkez noktalarda özellikle kargo e-bike'ların da e, arttığını göreceğiz. Biz dolayısıyla e, hem otonom teslimatında ve paylaşım sistemlerinde hem de kargo e-bike kısmında yer alacağız. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. altı dakikam varmış daha.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlarıma.